Ee, istediğin zamanda bir noktayı kaydediyorsun. Diyelim bak şu an zamanda burayı kaydediyorum, tamam mı? Şimdi bak şuraya gittim. C T R L yapıyorum ve buradayım. Bum.
Abi bildiğin zavar da bu.
Zavardo abi. İstediğin noktayı kaydediyorsun abi. Zavardo güçlü olsaydı nasıl olurdu? Şimdi bak. Cengiz Han yapalım diyorsun değil mi adını?
Oğlum çok hızlı.
Cengiz Han'da çizgi olsun mu arada yoksa normal Cengiz Han olarak mı olsun?
Cengiz Han olsun. Hatta şey Cengiz An sadece. H de değil Cengiz Han.
Anladım. <laughs> Cengiz Han. <laughs> Tamam.
Evet.
Böyle dur. Hatta dur. Nok- Sonuna bir tane şey yapalım. Gülücük koyalım.
sıfır bir. Cengiz Han sıfır bir.
<laughs> Sıfır.
<laughs>
Tamam. Ay. Bak Snorlax'ıma bak. Ta- aynı ben. Başka kim var? Melmetal, Skymory, Bisharp, Rhydon.
Abi isimlere bak. Snorlax sonra Cengiz Han sıfır bir.
Rhydon, Rhydon adını değiştirmem lazım. <laughs> My cock sığmıyor. My Joy olacak bu arada.
Hayır. a-
Cinsel penis simgeleyen bir şey var mı burada?
e, iki P yap kanka. P. Hani evet.
Rhydon my P P. <laughs> Okey tamam. Büyük büyük harfle yapacağım. Çünkü Big P P yes. Tamam abi. Bu oldu.
Evet.
Rhydon.
Cengiz Han sıfır birin yanına.
<laughs> Cengiz Han sıfır bir.
<laughs> Şey,
Cengiz Han sıfır bir birinci sırada. Dur. Hepsine bir ad bulacağız şu an. Bisharp.
Bir, bir Sharp ya. Ee, lesbian Sharp ya da gay Sharp.
Hı. Gay Sharp. <laughs> Tamam abi.
<laughs> Gay Sharp.
<laughs> Gay Sharp. Bakalım. Sıradaki. Melmetal. Erimiş. Maraş. Maraşlı birisi olması lazım.
Ya bu ş- dondurma
Maraş'ın neyi meşhur abi? Dondurma ve şey. Başka bir şey olması lazım. Erimiş dondurmaya benzediği için zaten bu eleman öyle yapıyor.
bence şeye benziyor.
Hmm.
Ben ten'deki yakan topa benziyor.
Ateş topu. <laughs> Ateş topu yapalım.
Ateş topu değil. Ateş topu değil. Yakan topa benziyor. Şu top olan var ya yuvarlak hani. Hatırlıyor musun onu?
Ha, tam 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 şeyden bahsediyorsun.
Adını direkt adını direkt adını direkt Ben ten'deki top yapsana.
Ee, tam tam. Ben ten top yapıyorum. Ben ten top.
Ben ten top yap. Ben ten top.
Hmm. Bizim grupta en çok kim uyuyor abi?
Sen uyuyorsun.
Nasıl lan? Bekle bu, olur, bu olur mu? Bekle. Mus- Musa oldu ama ne yazmaya çalıştığını biliyorsun.
<laughs> Musa fuck.
Um, Mustafa.
Ee, ne olsun ya? Böyle çok büyük. Oğlum ne yapıyorsun?
Hızı arttırıyorum bak. Normalde böyle geçirebiliyorum maksimum. Sonra hızı arttırıyorum böyle. Oğlum oyun hızlanınca çok zevkli oluyor bilmiyorum.
Sen, sanki s- <laughs> böyle speedrun yapanlar var ya.
Ay. Speedrun yapanların ismini veriyorum bekle.
<laughs> Sadece sadece A olsun. Sa- bir şey diyeceğim.
Kanka en hızlısı bu ama.
Sadece A olsun. Değiştirme ismini.
Tamam. Neko kuşbaşı.
Kuşbaşı yapsana adına.
<laughs> Tamam abi. <laughs> Takım yerinde abi.
<laughs> Kuşbaşı.
Cengizan sıfır bir. Ride on my P P. Gay Sharp. Kuşbaşı. Ben ten Top. Aa! Tamam abi, takım hazır. Oyunu bu takımla yeneceğim bu arada. Karar verdim şu an. Normalde her tur maç için takım değiştiriyordum ama ay, bunları eğitmem lazım şimdi ama.
Nefes al. Şu eziklere bak. Şunların isimlerine bak. A A A A A P O hayır.
Apion, Beedrill.
Cengizhan sıfır bir varken.
Bir de Ride on my P P abi. Daha ne olsun. Yaşasın. Bir de canlarını yenilemem lazım şimdi. Safari yeri diye bir yer. Bekle, burası değil. Şuranın üzerinde. Tamam. Buraya girdiğinde sadece Pokemon yakalıyorsun. Hiçbir şey yok. beş yüz dolar veriyorsun. Tamam mı? Çime giriyorsun abi. İstediğin bulduğun Pokemon'u yakalayabiliyorsun. Sadece top atıyorsun.
Oğlum.
Mesela bak. Taş atabiliyorsun ona.
Oğlum niye bu kadar hızlı oynuyorsun?
<laughs> Kanka taş atıyorsun bak böyle. Sonra sinirlenip kaçıyor. Bakalım bekle.
Nasıl?
Hızlı oynuyorum çünkü oyun gerçekten çok yavaş bak. Normal hızında oynayayım ben. Abi ben bu kadar yavaş oyun bitmez bak. Şimdi bak oyunun hızlandırılmış halinde ne kadar oynadığımı gör. Hızlandırılmış halinde seksen altı saat oynadım. Ama normalde altı saat falan oynadım oyunu totalde, anladın mı?
Oha.
Ne kadar hızlandığını da anlamanı istiyorum yani. Aa bak Heracross, bunu yakalamak istiyorum. Tekne aldım lan. Hiç zevki çıkmadı şu an.
Oğlum, <laughs> çok tipsiz.
Tipine bak.
Klav klavyede <laughs> o kadar hızlı klavye değiştiriyorsun ki. Hani gerçekten kendini videoya çekerek nasıl oynadığını görmek istiyorum. Böyle bir böyle bir hız yok.
Bekle dur.
Hani sadece sadece klavyeyi spamladığını <laughs> düşünüyorum.
Bekle dur, dur bekle. Senin için video çekiyorum.
Sadece elini videoya çeksen olur mu? Biri bana bunu YouTube'da hızlandırılmış video olduğunu söylese inanırım.
Aa Tauros, bunu yakalamıştım. Helsing'de Helsing olsun.
<laughs> Hayır.
Helsinki olsun hatta bak.
Sinko. <laughs> İspanyolca oldu.
Zamanda geriye sarıyorum bu arada, fark ettin mi bilmiyorum ama.
Hayır, hiçbir şey anlamıyorum.
Şimdi bak Poke toplarının sayısına bak.
Ha, oha.
Tekte yakalayana kadar yapıyorum bunu şu an.
Kapı, kapıya giremiyorsun.
<laughs> Ne yapacaktık? Outrage. Aynen.
Ne oluyor?
Yine hemen yapacak bir şey yok. Tamam.
Oha. <laughs> Az önce ne oldu o kuşa? Kuş az önce şey oldu. <laughs> Bonklandı.
<laughs> Bonkluyorum abi.
<laughs>
Bak saldırıyı izle bak. Yavaşça izle.
Bir dakika.
Brave Bird kullan daha hızlı bir dakika. Bak onun saldırısına bak benim.
Dur. Göster bir.
Bonkluyor şu an, hazır mısın?
Ha.
Bonk. Big bonk.
<laughs> Big Bonk. Bir de kapıya girebilsin.
Ya gülme, gülme çok zor. Giremiyorum şu an. Niye olduğunu bilmedim. Bilemiyorum ben şu an. Bilmedim ya.
Bu arada üç dört tane tuş kullanıyor.
Konuşamıyorum.
O yüzden çok fazla şey değil yani. Gerçekten çok hızlı bir şekilde yapabilirsin çoğu şeyi.
<laughs> Oğlum çok... <laughs> Hala çok hızlı.
Cengizhan normal hayatta nasıl ölüyordu abi?
Ee, normal ölüyor. <laughs> Ama mezarı hiç asla bulunmuyor.
Abi çocuklarından birisi kesin saklamıştır.
Ee, yani Cengiz Han'ın mezarı zaten <laughs>
Ne kadar ciddi bir şekilde oyun oynuyorum burada. <laughs>
çok ciddi bir şekilde speedrun oynamadığına gülüyorum.
Bu arada speedrunlarım var benim.
Var mı? Hiç rekor kırdın mı?
Manyak mısın oğlum? Onlar inanılmaz iyi oynuyorlar. Şey, speedrun sadece oyunu hızlandırılmış şekilde oynamakla alakalı değil.
Oğlum bu...
Her tile'ı mükemmel oynamam lazım. Çok zor. Nuzlocke ne biliyor musun peki?
Hayır.
Hadi gel o zaman. Sen de bir Nuzlocke'a başlayalım. Ee, Nuzlocke'un kuralları şudur. Her Pokemon'a ad vermen gerekir, tamam mı? Bu arada dur, adını vereyim.
Tamam. O en sevdiğim.
Her bölgede bir Pokemon yakalayabiliyorsun. Bir Pokemon bayılırsa, yani az önce gördüğün gibi mesela Cengizhan kaç kere bayıldı? O Pokemon ölü sayılıyor ve bir daha kullanılamıyor.
Oo, bayağı hardcore bu.
Dördüncü kural, eğer whiteoutlanırsan, yani tüm Pokemon'ların bir maçta kaybedersen oyunu kaybetmiş sayılıyorsun ve en baştan başlıyorsun.
Oh no.
Bu, bu oyunun bu oyun dediğim gibi orijinalin hardcore versiyonu. Bu yüzden nasıl yapabilirim bilmiyorum. Büyük ihtimalle kazanamam bile birinci şeye, birinci spor salonunda. Ama deneyeceğim seninle beraber. Hadi başlayalım.
Oo, hadi bakalım hardcore yapıyoruz.
Şimdi Michelangelo diyorum adına.
Niye ya? Çok sıkıcı. Bir kere Leonardo mavi olandı.
Tamam abi, Leonardo olsun.
Hayır ya, Leonardo olmasın. E, adını şey yapsana. Skirt skirt yapsana.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs>
Skirt skirt.
Üç nokta. Bu olur mu ben? Bence bu olur.
Bence de olur.
Toplarını alınca başlıyor. Yani birazdan bu adamla bir daha konuşacak.
Hadi bakalım.
Şu an bu enkan...
Bir, bir, de, bir dakika. <laughs> Neden küçük moddayken çıplak gibi duruyor <laughs> karakter?
Nasıl bir dakika?
Arkanı dönsene bir.
Kanka o çantam. O çantam.
Ha?
<laughs> Noah. Bunu niye söylüyorum? Çünkü şu an öldüm. <laughs> Adını Ati koymak istiyorum bu arada. Neden bilmiyorum.
<laughs> Adını Atilla koy kanka.
<laughs>
<laughs> Ve küçük harfle yap.
Ee, abi aldım ama şu an.
Atilla'nın az küçük olsun.
Bekle dur. Şu an geri sardım. Atilla'yı yeniden bulmam lazım.
<laughs> Şey Atilla. Abi.
Atilla. İki L ile olsun.
Yo yo tekle tekle yap.
Tamam.
Atilla.
Bize Pokemon yakalamayı öğretiyor.
Bir dakika, ne bayılmış mı?
Hemen. Evet bayılmış. Ama şu an ayıldı. Ben şey parseli taşıdıktan sonra geri geliyor.
Oğlum çok.
Önemli değil. Şimdi ah ad vermeyi unuttum. C T R L L. Anın.
Kanka adını C T R L L yapsana.
<laughs>
Pokemon adını.
Kanka geri gittim, geri gittim. Şu an Rattata'yı yakalamadan önceki yerdeyim.
Ha,
Atilla'yı yakalamadan önceki yere gittim şu an.
hayda. <laughs>
Ha, kaç kez yapacağım bunu ya?
Ben şu an e, LoL'deyim.
Nasıl roldesin kardeşim? Ben burada Nuzlocke yapıyorum. Sen bunu nasıl izlemezsin? Enter.
Multitasking kanka. Multitasking yapıyorum.
Tamam. Bence şu an adlar güzel. Atilla. Skirt. C T R L Z.
Skirt. Atilla Skirt.
Atilla Skirt. <laughs> Bunun adı ne olsun? Böcek. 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 Arak mı?
Bunun adı ne? S- Spinarak. Ee,
Hayır, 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 hayır. Cinsel bir şey istemiyorum.
<laughs> ya buna çok rastgele bir şey düşünüyorum. Mesela şey gibi Greg.
<laughs> Greg, tamam.
<laughs> Greg abi.
Greg.
Yavaş yavaş alışmaya başlıyorum.
İlk gün ben alışamamıştım abi. Çok hızlıydı.
<laughs> Bunu sen mi diyorsun?
Bu. Burada. Bu. Bu adam. Bunu bunu öldürmeden şeye geçemiyorsun. Spor salonuna gidemiyorsun.
<laughs> Pokemon'u bu mu?
Quick attack. Hayır.
Bra. Ha tamam iyi bari. <laughs> Bildiğin <laughs> dünyanın en dandik muhabbet kuşunu almış Pokemon yapmış abi.
Hayır. Hayır.
<gasps>
Skirt. Skirt. Hayır. Skirt skirt öldü abi. Abi şu an run kaybediliyor galiba. Level kasmadan geldim buraya.
Abi kuş tek attı. Muhabbet <laughs> dandik dandik muhabbet kuşu tek attı.
<laughs> Da- dandik muhabbet kuşu. Dandik muhabbet kuşu.
Abi hayır skirt.
Son adam bu. Son adam bu. Şu an ne yapabileceğimi bilmiyorum.
Hadi Greg.
Şu an Greg, Greg, Greg bu arada ölecek şu an. Şu an ölüyor yani söyleyeyim.
Aa, hayır. Aa, hayır.
Kazanamaz yani.
Hayır hayır.
Poison Sting zehirlenme şansına inanmak zorundayım.
Kan- kanka ne yap... <laughs> Hayır.
Yapacak hiçbir şey yok. Atilla, son hayatta kalan sensin. Şaka gibi. Evet. Um, oyunu kaybettik galiba. Pe- yapmam gereken şey bu arada ne biliyor musun? Sana şöyle söyleyeyim. Ee, sadece Atilla'yı kullanarak altı tane Pokemon'u peş peşe yenmem gerekiyor.
Abi şoktayım şu an.
Greg.
Şoktayım şu an.
You.
Greg.
Greg, you were a great man. Bu arada bak, sen şu an sadece on dakikalık kullanılan Pokemon'ları yapıyorsun. Ben oyun sonunda Pokemon kaybediyorum.
Abi Greg.
Ah, Greg.
You were a good man.
Bir daha bite.
Quick attack. Ha.
Çok iyi.
Şimdi Dilbert. Bu adam hızlı.
<laughs> Bunu.
<laughs> Burnuna bak. Burnuna bak. Look. Burnuna bak. Fight başlasın. So, you're here.
Aa, aa Brock.
I'm Brock. I'm Pewter City's gym leader. My rock hard willpower is evident in my Pokemon. My Pokemon are all rock hard and have the true grit determination. That's right. My Pokemon all are the rock type. Fuhaha. You're going to challenge me knowing that you'll lose. Evet abi, bu arada. Gerçekten öyle. <laughs> Üzücü bir şekilde. That's the trainer's honor that compels you to challenge me. Find them. Show me your best.
Zaten bir tane var.
Yani bak şimdi.
<laughs> Bir dakika.
Adamın üç Pokemon'u var.
<laughs> Brock'un <laughs> Brock niye <laughs> doğduğundan beri esrar alıyor gibi bir tipi var böyle. Hani o kadar zayıf ki. <laughs> O kadar, o kadar sıska ki.
Brock bu arada normalde buff'tı bu arada.
E- Evet baya Brock normalde çok şey normal yapılı böyle biri de burada resmen <laughs> sokak çocuğu gibi.
Bak bekle bekle bir saniye bir saniye. Bak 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 bekle. Brock normalde bu tipe benziyor. Şimdi bak.
Abi C Geodude'un tipi o kadar şey ki.
Bu yüzden Bra.
Şey bak mesela.
Bra diyen kız.
<laughs> Bu-
<laughs> Bra diyen kızın sonu. Evet, kaybettik abi.
Oh, oh.
Hızlandırıyorum oyunu. <laughs> Yani bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bu kadardı. Bu arada deposit diyemiyorum. Oyun şu an bitti. Oyun yaklaşık olarak in-game saati iki buçuk saat sürmüş. iki buçuk saat, iki, üç saat sürmüş neredeyse.
İkisi, ikisi.
Söyle, konuşma, konuşma. Konuşma. Bekle hız. Bir dakika, şunu hemen üç saat ayarlayayım. Gülme.